Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Önemli hisseler serimizin ikinci videosunda sizlerleyiz. Birçok kritere göre filtreden geçirip aralarında elemeler yapıp ön plana çıkanları sizlerle paylaşıyormuşuz. Bakalım nasıl paylaşıyoruz? Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Yasal uyarı metnimizin de tamamını okumanız gerekmekte. En son Afyon Çimento hissesini incelemiştik. Sıradaki hissemiz AGESA Hayat Emeklilikmiş. Emeklilik ve sigortacılık sektörüne bakmıyoruz. Anadolu Grubu Holding geçtik. Agrot, Agrotek Teknoloji hissemizin hemen incelemesini yapalım. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Bu hissemiz de bayağı düşmüştü. Bakalım ne durumdayız. Şimdi hissemizin arkadaşlar açtık. Ne diyor? Kâra geçti diyor. Oran analizleri negatif. Bir olumlu bir de olumsuz ibare mevcut. Detaya geçiyoruz. Agrotek Teknoloji son bilanço döneminde 81,76 milyon kar açıklamış. Güzel. Şirketin net satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre %22 büyüme göstermiş. Bu da güzel. Döviz vesaire bilgisini verilmiş. Geçtik. Şimdi bilançoyu açtık. Bilançoda satışımız bu kadar çok yükselmişken net dönem karımız acaba neden düşük? Detaya geçmek gerekiyor. Şimdi detaya bakmayacağız. Çeyreklik satış dönemden döneme düşmüş. Biz mevcut yapıya bakıyoruz arkadaşlar. Yani bu bilançoların detayına girdiğimiz zaman boğulabiliriz. Biz boğulmak istemiyoruz. O kadar da vaktimiz yok. Şimdi şuraya baktık. Burada çok ciddi bir yükseklik var mı? Var. Yani 271. Normalde biz 10 rakamın altı istiyoruz. FK'da da 10 rakamın altını istiyoruz. Burada da 3 katlık bir yükseklik var. Bunun haricinde net büyüme, kar oranı da görünmüyor. Bir sıkıntı mevcut. Aynı sıkıntı PD bölü DD'de de mevcut. Bundan dolayı ve bilançosunun yapısı itibariyle de her alanda bir sıkıntı var mı? Var. İşte o sıkıntıda ne olmuş? O sıkıntı zaten grafiğe yansımış. Düşeni kıramamışız. Halen düşüyoruz. Bir tepe, daha küçük tepe, daha küçük, daha küçük derken aşağılarda tepeler oluşturmaya devam ediyoruz. Bir önceki tepeyi geçmediğimiz sürece bu grafikten çok fazla bir şey bekleyemeyiz. Halka arz olduğumuz fiyata da zaten gelmiş gibiyiz. Birkaç gün kalmış galiba halka arz olduğu fiyata gelmesine. İşte bu bilançolar düzeldikten sonra düzelebilirse, daha güzel bir bilanço açıklayabilirse işte o zaman grafikte de yukarıya doğru bir yön dönüş başlayabilir diyelim ve hızlıca sıradakine geçelim. Sıradaki hissemiz AGYO imiş. Atakule Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Güzel bir düşüş var. Verilerimiz cazipse alım fırsatı oluşabilir ama bakalım verilerimiz cazip mi?
Hemen AGYO yazdık. Çağırdık birinci verimizi. Toplamda 3 farklı veri çağırıyoruz. Gördüğünüz gibi Atakule. Atakule'yi de evet çağırdık. Şimdi birinciden başlayalım. Ne demiş arkadaşlar? Kâra geçmişiz. Oran analizleri de pozitifmiş. İki tane olumlu başlık bizi karşıladı. Güzel. Son mali sonuçlarda şu kadar net kar açıkladı. Güzel. Şirketin net satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre %13 büyüme göstermiş. O da güzel. FAVÖK ise yıllık bazda %53 artış kaydetmiş. O da iyi. Yani aslında şurada okuduğumuz her şey güzel görünüyor. Bir de şuraya bakalım. Buradaki durum nedir? FK değerimiz güzel. FD bölü FAVÖK değerimizin biraz daha aşağıda olmasını isterdik. Öz sermaye karlılığında da minimum 25 rakamını istiyoruz biliyorsunuz. Burası da ideal. Şu anda çok büyük bir sıkıntı görünmüyor. PD bölü FAVÖK değerimizde bir rakamının altında istiyoruz. O da gayet iyi. Tek sıkıntı net kar büyüme oranı burada gelmemiş. Sıkıntı o. Onun dışında şu tablo bize bir şeyler söyleyecek. Yukarısı yemyeşil. Hiç kırmızımız yok sayılır. Buradaki tek sıkıntı nedir? Tek sıkıntı çeyrekliklerde net kar oranı düşmüş. 15 milyondan nereye gelmiş? 4.8'e gelmiş. Ama genel tablo gayet iyi. Yani bu hissemiz arkadaşlar, tabii bu hissemizin kap haberlerine de bakmanızda fayda var. Bu hisse neden bu kadar düşmüş? Yani verileri iyi, güzel. Bir kap haberlerini okumanızda fayda var. Hani bir üretimde bir sıkıntıya mı uğramış, bir sekteye mi uğramış bir bakılabilir. Bunun haricinde hissemizin şu an bulunduğu seviye gayet iyi bir seviye. RSI kaçmış bakalım. RSI 37,77. Hani 30 rakamını biz isteriz. 30 rakamına yakınız. Alım fırsatı var mı? Var. Ama hani çok da aşırı düşmüşlüğü yok. Nihayetinde bize bir fırsat sunmuş Atakule Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, takip edilmesinde fayda var diye düşünüyorum. Dedik bir tane takiplik hisse yakalayabildik. Ya nasip dedik, bir sonraki hisseye geçtik. Bir sonraki hissemizde Ahlatçı Doğalgaz hissesi imiş. Orada kaç dakikayı geride bıraktık? 6. 8-10 dakikada bırakalım arkadaşlar. Ahlatçı Doğalgaz'ın grafiği güzel fakat hemen diğer bilgilerini çağırıyoruz. Diğer bilgileri de güzelse grafiğini bir inceleyeceğiz.
Ne diyor? Zararı arttı diyor. He, zararı arttı diyorsa sıkıntı başladı. Ahlatcı Doğalgaz son mali sonuçlarında şu kadar zarar açıkladı. Şirketin net satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre %12 azaldı. FAVÖK'te artış var ama hem zarar hem de satışta azalma durumu mevcut. Oran analizleri pozitif olsa da. Buna rağmen ne yapmış? Buna rağmen endekse göre pozitif performans sergilemiş. Yani şimdi bakıyoruz. Zaten RSI'da alım seviyesinde değil. Alım seviyesinde olmadığından dolayı zaten öz sermaye karlılığı iyi. FK bölü değeri fena değil. Yani hissemiz yukarıya doğru gitmiş, zararı artmış olmasına rağmen. Yani bir iki verisi iyiymiş. O bir iki verinin yüzü suyu hürmetine hissemiz yukarıya gitmiş veya bizim tahtacılardan bir tanesi almış, hissemizi götürmüş. Şu anda da hisse aslında bir alım fırsatı da sunmuş grafiğimiz. Her ne kadar RSI seviyesi yüksek olsa da ne yapmış? Şöyle bir gelmiş, başlamış, çıkmış, aynı seviyeye inmiş, çıkmış, inmiş. Yani şöyle de gösterecek olursak şöyle bir durum var. Biraz daha inmesi beklenirmiş. Tam inmeden, yere dokunmadan yukarıya çıkmayı tercih etmiş hissemiz. Neyse, bizim takip listemize girdi mi? Takip listemize giremedi. Ondan sonra bunu kapattık. Hemen bir sonrakine geçtik. Bir sonrakinde kim varmış? AHSGY kodlu AHES Gayrimenkul. AHES Gayrimenkul'ü de hemen çağıralım. Bakalım bize neler sunacak AHES Gayrimenkul. Ne diyor arkadaşlar? Net satışları ve karı arttı. İşte bizim istediğimiz cümle bu. Hem satışı artsın hem de karı artsın. İkisi aynı anda artarsa iyi. Oran analizleri de pozitifmiş. Yani işte burada FAVÖK yıllık bazda %26 artmış. Aşağıda da bundan bahsediyor zaten. %18 karı artmış. O da güzel. Satışı zaten %23 artmış. Burada her şey yerli yerinde duruyor. Diğer veriler de bizi desteklerse takip listemize alacağız. Net kar büyümesi var mı? Var. Öz sermaye karlılığı iyi mi? İyi. FK iyi mi? İyi.
PD bölü DD iyi. Fakat FD bölü FAVÖK niye bu kadar yüksek çıkmış? FD bölü FAVÖK çok yüksek çıktığı için bir sıkıntı var mı? Var. Ama diğer veriler o sıkıntıyı görmezden gelmemizi istiyor. Takip listesine hani çeyreklikte de bir yükseliş olduğu için hem FAVÖK'te bir sıçrama hem de satışlarda yükselme olduğundan dolayı net karda çeyreklikte yine artışımız var. Hani her ne kadar grafik yerde bile olsa 27 milyondan 35 küsüre çıkmış vaziyette. Bundan dolayı arkadaşlar şu başlıklardan dolayı bu hissemizi de ne yapıyoruz? Takip listemize alıyoruz dedik. 10 dakikayı geride bırakmışız. Bir sonraki hissemizden devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bu arada arkadaşlar yorumlarda bir şeyler yazın bize. Olumlu olur, olumsuz olur, eleştiri mahiyetinde olur. Aleyküm selam yazabilirsiniz. Videomuzun başında bir selam veriyoruz. Bunu niye istiyoruz sizlerden? Birincisi hani yalnız olmadığımızı hissettirin. Birilerinin bizi izlediğini bilelim. Beğen linkine tıklayın. Videolarımızın beğenildiğini hissedebilelim. Bunun haricinde de nedir arkadaşlar? Siz orada yorum yaptığınız zaman, beğeni yaptığınız zaman bizim videolarımızın etkileşimi artmış olduğundan dolayı daha fazla kişi bizi bulabiliyor. YouTube'un algoritması bu şekilde çalışıyor. Bundan dolayı da desteklerinize ihtiyacımız var. Videolarımızı bulunduğunuz gruplarda, WhatsApp grubu veya Telegram gruplarında da paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.